Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Ee, yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? Ee, bugün çok farklı şeyler yapacağız. Güzel şeyler yapacağız. Hiç yapmadığımız şeyler yapacağız. Ee, bu arada kontrol amaçlı onun sesini açmıştım. Şimdi bugün e, yarı adventure ya da parkur map yapacağız herhalde. Tam bilmiyorum nasıl bir şey. Hani nasıl bir şey olduğundan emin değilim. Ee, başlayalım. Ekipmanları mutlaka al. Ee, şu kapansın. Ee, bu map'i yapan arkadaş Türk. Ee, bir forumda gördüm. Şimdi sen şuraya, sen ikiye, sen ve sen şuraya. Şimdi şöyle gelin. Gençler, sen de gel. Bakalım. Hikayeyi okuyalım o zaman ilk başta. Bir zamanlar buralar çok güzel bir şehirdi. Fakat zombiler tüm her şeyi yok ettiler. Kurtulan ne? He. Kurtulanlar ilerideki parkurun sonunda yeni bir şehir kurdu. Bu şehir asla yok olmayacak çünkü demirlerle kuşandı. Çoğu kişi buna in... Lan ne diyorsun lan? Her neyse, sen eski kralın ol... Oo, kralın oğluymuşuz. Git ve şehri yönet, senin gelmeni bekliyorlar. Krallık senin elinde. Vay anasını. Bırak abi bunu. Ya, map'i yapanlar tamam. Starscream Ahmet Sağ, San Diego Emir Emir Ay San Diego Eyüp Karaçetin, Delir Dıkbız A K Recep Aksakal. Allah Allah. Her neyse. Oynadığınız için teşekkürler falan filan demiş. Sağ ol, eyvallah koç. Bu arada bayramınız kutlu olsun. Mübarek olsun. Bilgi. Ya bu iksirlerle ilgili. İsteyen dondurup okur. Bu ne? Parkurun sonunda sandıkta diamond, elmas saklandık. Ee, bir diamond. Evet, tamam. Zeus'a selam. Ee, o zaman Starscream, Ahmet Sağ, Emir Çetin. Ya tamam ya, boşver. Gençlik, o bunlar ne lan? Devam et, parkurlardaki binada. Parkurun sonunda şehir var. Lan onu yukarıda da söyledim, geri zekalı. Evet beyler. Hadi bismillah. Labirent mi?
E, umarım sesim geliyordur. Rabilen, e, labirenti tamamla demiş. Kırmızı yüne taş konulur. Yani redstone. Buradan ya da yok. Buradan gidelim. Şimdi aslında bende bir mod yüklü olduğu için şöyle bir şey yapabilirim ama e, tabii böyle şeylere gerek yok. Sonuçta eğlencesine oynuyoruz. Ha, doğru yol buymuş. Peki bu binaya gir... Aa, girişteki notları ise top olduk. Ne? Girişte ne yazıyor? Şimdi redstone'la bir şey yapacağım. Ha, kırmızı yün. Yes. Evet, mantıklıymış. Hazır dayak mı yiyeceğim? Kolay modda ne oynuyoruz? Kolay. Uyumak zorunlu bu arada doğman için. Evet. Şuradan gece yapalım. Birazcık da yatıp zıbaracağız. Şimdi ben videoyu durdurup sesime bakacağım. Ona göre e, devam edeceğiz. Ben videoyu durdurayım, sesime bakıp döneceğim. Evet beyler, döndüm. İyi, seste sorun yok. Dayak yiyecekmişiz. Ha, flasher plate. Top olduk. Az siktir. Aa, örümcek kendiliğinden. Oha. Hop. Aha. Kaç. Ha, tamam. Ya al al. Kaç tane var ona göre. Spider bat. Tamam. Ha, valla kanka şu sorunluymuş. Oh yes, iki diamond. Şimdi bu düşündürür. Ya. Sanırım saçmaladık. Ama niye yani burada şey var? Neyse. Şöyle etrafa iyice bakacağız. Ee, sanırım yok diamond diamond. Uyu spawn noktası. Uyuyalım. Şimdi e, bu map'i Türkler yapmış. E, dediğim gibi. E, o arkadaşlar da buradan teşekkürler. Alevli yolun sonunda su var, dikkat et. Ha, bize potion vermişti bu. Fire resistance. Tamam. Koş.
Koş lan. Biraz bakalım. Oh siktir. Ha. Burada ne var? Evet, sandık falan yok. Aha, üç oldu. Splash. Tamam. Ya bunlar ne işe yaradığını bilmiyorum. Sağda solda daha var mı? Yok. Tamam. Şimdi etrafa bakacağız. Ee, diamond var mı diye. Spawn noktası diyor. Peki uyuyalım. Bu arada armut yiyorum. Evet. Evet, tıkındıktan s- Oo, olmadı bu. Oha! Beyler. Hmm. Hadi lan. Ya abi o kadar uyuduk yani, boşuna mıydı? Hiç yakıştıramam. Tabii geçtiğim yerleri bir daha yapmayacağım. Sonuçta bunun upload etmesi var. Ya geçin abi ya. Dört tane diamond'ımız vardı bir kere. Hiç şey yapmadım onlara. Şimdi burada kapatacağız. Hop. Hop. Yine mi öldüm? Abi ben sıçarım. Hadi hani map kötü değil. Ama biraz sanki sıçmış burada ya. Tam şöyle üstüne. Abi geçiyorum direkt yani, kazmayayım. Tebrikler, sağ ol. Lan eşyamız mı kaldı? İnat yaptı ya. Her neyse.
Ha. Soru ah, al. Top olduk, bari armut yiyelim. He, bu kurucu lan, ben biliyorum bunu. He, biliyorum. Ee, soru ne lan? Steven Gerrard hangi takımda oynamaktadır? He, Manchester United. Chelsea mi? Şaka mı yapıyor? Allah'ım ya Rabbim ya. O ne lan? Abi ne bu yol ya? He. Evet, map bitti. Hop. Ay, bak bu iyi olmuş. Map'in en beğendiğim yanı bu. Şimdiye kadar. Bakalım. Sarı yün güvenlik timlerine gider. Kırmızı yün evlere, çiftliğe, yeşil yün sağlık ocağına, pembe yün derece. Aa, pembe yün. Bizim işimiz pembe yünde. Tamam, iyiymiş. Evet arkadaşlar, e, map'in indirme linkini e, bulabilirsem veririm. Yani geçmişte şimdi onu koyarım indirme linkini. Hüda Paslı mı? Serdar Naim Yalçın. Cabbar Bin Malik. <laughs> Mahmut Daşaklıoğulları. <laughs> Bu isim de az çıktı. Come on. Ne oldu lan? Adam mı oldun oğlum? Vallaha. Aa, bu arada bizim biz Steve değiliz ki. Allah kodum mu kafaya? Ölün. Ölsene lan. Oo, dört iron çıktı, çok iyi. Ne, götümüze mi sokacağız bunu? Al. Al lan. Kalın içeride şerefsizler. Evet arkadaşlar, bölüm ay map'i bitirdik. Güzel, eğlenceli bir map.
Ee, öldük, dirildik. Ama bitirdik. Map'i yapan arkadaşlar teşekkürler. E, bir tek o lavlı yeri beğenmedim. Biraz kazıktı. Hmm, dur lan map'i. Ah. Map'i bitirince dinamit koyuyorlar çoğu insan. Biz de bir özentilik yapalım. Ver abi T N T'yi. Ee, Flint and Steel. Ya map genel olarak güzel. Ee, bazı yerlerde benim kazmalığım oldu tabii ki. Şimdi dinamiti dayayacağız. Burada dayamayacağım ya. Köye. Köye gömeceğim dinamit. Abo abi daha çok var mı ya? Aa. Daha upload etmesi var ya. Evet, dayıyoruz dinamit. Acaba ölürler mi ya? Gençler selamünaleyküm. Tamam, şuradan gelsin şöyle. Böyle gelsin. Yok değil, yok. Şöyle etrafı geçsinler biraz. Şöyle aralara. Tabi evleri unutmamalıyız. Ya. Sonra gelsin şuradan. Ay sıçayım. Evet gel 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 gel, topla gel, topla gel. Oo, yanlışlıkla patlattım. Oh. Bismillah. Ee, tamam, bunu başka yapacaktık. Ee, o zaman arkadaşlar bir bölümde daha beraberdik. Ee, bir bir konuşamadım. Bir diğerinde daha beraber olmak üzere. Sen nasıl ölmedin lan? Şerefsiz ölsene. Ha. Evet, bir bölümde daha beraberdik. Bir diğerinde beraber olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, Facebook sayfamızı beğenip YouTube'a da abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Şöyle karizmatik bir çıkış yapacağım. Hadi görüşürüz.